Ne zaman teslim olacak? Planlaması nasıl?
Valla TOKİ'ler şöyle, inşallah bu yaza teslim olur diye tahmin ediyorum. Ben çok hızlı ilerlediler. Hatta TOKİ'nin müteahhitleri geldi bize. Oldu bir ay, iki ay falan. Dedi ki ya bu Eskipazar'ın ne özelliği var dedi. Dedim hayırdır? Ya dedi ki bize dedi yukarıdan özel bir baskı geldi burası için. Ben de Türkiye'nin her yerinde TOKİ yapıyorum dedi. Hiçbir yer için baskı gelmedi. Burası için dedi erken bitireceğinde baskı geldi dedi. Üçüncü vinci kurdular, kule vinci.
Evet.
Adamlar gece gündüz çalışıyor. Çok çabuk ilerlediler. Ya Çinliler gibi. Mesela Çinlilere bak, 72 saatte otel yapıyorlar. <laughs> Çinliler bu bizim TOKİ de Eskipazar'da Çinliler gibi çok çabuk ilerledi.
Evet. Evet.
Çok çabuk yaptılar. İnşallah ben bu yaza teslim ederler diye düşünüyorum. Yani hızlı ilerlediler.
Evet.
Kış şartları girmese daha fazla ilerler. Şimdi kış şartları girdi biraz.
2027'de teslim olacak mı?
Vallahi 2027'ye kalmadan teslim ederler bence.
Evet.
2027'yi bulmaz orası.
Oo, çok iyi.
Bulmaz.
Talep çok değil mi?
Abi talep çok fazla. Biz de talep ettik. Yani ilçe, Sait abi bizim ilçemiz artık bir yükselişe geçti Allah'ın izniyle. Yani yıllardır zaten parlayan bir elmas gibiydi. Yani bir işlenmeyi bekliyordu.
Evet.
O da Allah razı olsun, dediğim gibi yine söyledim. İl başkanımız, vekillerimiz, Karabük'teki diğer belediye başkanları, bizim çok güzel bir uyumumuz var.
Evet.
Hep birlikte gidip Ankara istediğimizi alıp gelebiliyoruz.
Evet.
Yani bu da bizim zamanımıza denk geldi. Nasip oldu diyelim. Niyetimiz halis. Yani güzel yatırımları aldık, alıyoruz. Yani Eskipazar artık yükselişe geçti. Allah'ın izniyle. Biz de bunu daha iyi, daha güzel nasıl ileriye taşıyabiliriz onun derdi. Yani biz bir şey yaparken artık biz geleceğin 50 yıllık projelerini düşünüyoruz.
Evet.
Geleceğin Eskipazar'ını inşa etmeye çalışıyoruz. Organize sanayi kuruluyor, 76 tane fabrika. Ondan sonra mesire alanımız var.
Evet.
Antik kentimiz var. Orası çok güzel gelişti. Yani buradan da Ersin hocamıza da selam olsun. <clears throat> Antik kentimiz var, taş ocaklarımız var. İlçe bir şekilde gelişiyor.
Evet.
Tabii bu organize sanayi fabrikalar kurulurken biz de ilçemize sosyal alan ve konut üretmek için mücadele ediyoruz. Yani yaşanılabilir bir ilçe haline getirmemiz lazım ki ilçe cazibe merkezi olsun.
Evet.
Şimdi etrafımızdaki ilçelere bakıyoruz.
Evet.
Yani hani küçümsemek için konuşmuyorum. Yanlış algılama olmasın. İşte Çerkeş, ondan sonra Gerede, oralar falan zamanla bizim yarımız kadardı abi. Şimdi bizi 3'e 4'e katlamışlar.
Evet.
Demek ki doğru adımlar, doğru stratejiler, doğru siyaset, birlik, beraberlik adamları almış yürümüş. Biz de Eskipazar'da yemin ediyorum sana yıllardır birbirimizle uğraşmaktan, yani yapılan işleri kötülemekten, kendimize uğraşmaktan ilçe bir adım yol alamamış.
Evet.
Biz bunları da kırdık, kırıyoruz Allah'ın izniyle.
Evet.
Çok azaldı. 3-5 kişi konuşuyor. Onlar da konuşsun. Siyaset yapacak bir şey yok.
Evet.
Küçük yerde yani.
Ekonomide meşhur bir kural var. İyi para kötü parayı kovar diye.
Evet.
Bizim biraz eğitim düzeylerimiz oralarda da var.
Evet. Yani biz yapıyoruz.
Yani iyi işler kötü işleri zaman içerisinde
Yani konut. Sadece TOKİ'de değil. Özel Şahıslar da geliyor. Ben ilçe yatırım yapacak herkesin önünü açıyorum.
Evet.
Zaman zaman konuşuyorlar. Peşkek çekiyormuşum falan değil abi. Biz bir şey yapıyorsak ya ilçenin menfaatine ya belediyenin ya halkın. Asla hiç ne bizim ne ekibimizin kendine ait hiç kimsenin bir şey yok Allah'a şükür.
Evet.
İstedikleri yeri araştırabilirler, konuşabilirler. Yani biz uğraşıyoruz ki fabrikalar, şunlar bunlar kurulurken insanlar ilçede konaklattırabilelim.
Evet.
Derdimiz o. Ve bunun yanında da uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
TOKİ.
Sobacıya göndermeyelim.
Hı?
Sobacıya göndermeyelim.
Ama abi Çerkeş Belediyesi bekliyor.
<laughs>
Gerede bekliyor. Yani biz konut 500'e yakın TOKİ yapılıyor. Yine özel 471'i yapacak, 251'i yapacak, isim vermeyelim.
Evet.
Güzel bir yine büyük bir projemiz var. 1000'e yakın. Yani biz ilçeyi her anlamda geliştirmek istiyoruz. Da bunları yaparken sosyal alanları da geliştiriyoruz.
Evet.
Spor kompleksi yapıyoruz.
Evet.
Millet bahçesi, kafeterya, restoran, düğün salonu, otel yapacağız, çocuk kreşi yapacağız. Daha çok projelerimiz var abi inşallah.